İçime girme lan şerefsiz. <laughs> Peki niye hiç frene basmadın?
<laughs> Ne bileyim içine girince kayboldu.
Hadi.
Hiç çarpma, hiç çarpma.
Abi oradan yeşile git, yeşile yeşile. Lan ne örüyorsun lan lan?
Yeşilden yeşilden nereye? Lan nereye lan?
<laughs>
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 Ya ortada yeşil var, görmüyor musun?
Lan oğlum ya.
Bak orada.
Kazanma şansı vardı, o da gitti ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş Online'da parkur oynuyoruz. Hoş geldiniz. Yine bunlar yine yine bunların içinden geçeceğim dünkü gibi.
Hoş bulduk.
Ya Emre Bey hadi oradan ya.
<laughs> Uçak videosundaki gibi. Hadi başlayalım bakalım. Bekir Bey şurada bak yine unutma ha. Ya abi çarpmayın ya.
Ya işte Emre. Ya Emre Bey işte böyle Emre Bey.
<laughs>
Ha işte böyle.
Bekir Bey sen neredesin lan?
Ya Discord'dan
Ya gelsene kardeşim. Aa oğlum bura buz lan. <laughs> Senin eline vermeyeceğim o birinciliği.
eline vereceğim. Ama sana vereceğim birinciliği.
Bu sefer bittin oğlum. Bak şimdi bak iyi izle beni izle beni izle beni izle. Hop. Hubala hubala. Hubala hubala. Hadi bak. Aa! E arabam patladı.
<laughs>
Aba arabam patladı. Şansa bak ya.
Öyle beni de patlat.
Ya ayıp ya. Geçtin mi Mertcan tek seferde?
Hayır ama ikinci seferde geçtim. Aa.
Ağzına tükürdüğüm ya.
Ya ama
Şikeci ya.
Aa. Mükemmelim.
Böyle mükemmellik mi olur ya?
Müthiş müthiş.
Böyle müthişlik mi olur? Aldığımız yere bir bak hele. Hadi. Hadi aslanım araba. Git ya git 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 git. Ağzına tüküreyim. Üçüncü denememiz yine.
ağzına sıçayım.
Yine üçüncü denememiz yine ya.
Ya. <laughs>
Yine düştün değil mi? Mertcan bekle bak.
Hadi bekleme.
Şaka yaptım, bekleme.
Yok bekleyeceğim.
<laughs>
Ama ne için bekleyeceğim biliyor musunuz?
Bek.
Sabote etmek için ha.
Sen beklemen ki zaten.
Sabote edeceğim.
Hayır ya. Oo yanlış yaptım ya. Oğlum orayı nasıl unuttum ben ya. Geçişi unuttum. Bekir Bey sen geçtin mi?
Yok.
<laughs> Lan oğlum geçişi unuttum, bildiğin unuttum ya. Hadi aslanım güzelce in. Ha tamam. Bak şöyle hadi kibarca hafifçe narin. Benim gibi narin ol. <laughs> Hayır. Aa, aa, aa çok güzel oturdum. Hadi. Hadi hadi hadi. Aha.
Aslanım. Bak bir tanecik arabacığım. Ne olursun bak.
Ben geçtim orayı.
Ah benimki dondu. Ah dondu abi. Böyle şike mike hile olmaz böyle. Ya ben niye geçemiyorum ya?
Ah, geçemedim yine.
Bende niye öyle bir yetenek yok? Parkur yeteneği yok bende. Hadi koçum, hadi koçum. Bu defa başardık bak. Bu defa güzelce.
Emre Bey yukarıdan geçsene lan.
Yok oğlum aşağı daha iyi ya.
Değil aşağı.
Ağzına sıçtığım arabası yavaşladı.
Allah!
<laughs> Araba yavaşladı, şerefsiz araba.
Aa!
Hadi, hadi.
Sabotaj yapmadık.
Oğlum ne yapıyorsun? Gözünü sevdiğim ya. Ah indim. Bak güzelce ağzına tükürdüğüm. Güzel diyorum sana. Geri git lan, geri git, hızlanacağız. Hayır, ne yaptın?
Aa!
Ah hızlandık. <laughs> Ağlamak istiyor. Bekir hala burada mısın ya? <laughs> Lan Mertcan sen ne ördün?
Bekliyorum.
Ciddi misin?
Ee?
Adamdaki lüksü görüyorsun değil mi ki?
Ya işte muazzamız.
Adam muazzam oldu oradan belli.
Yürü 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 ya.
Abi kenara niye değiyorsun ben anlamıyorum ki.
Aa!
Lan oğlum şerefsiz adam. Ne atıyorsun beni?
Ne oldu lan? Anam burada kaldım lan. Oğlum burada kaldım ya.
Aa, bu çok zevkliymiş ya.
Şans yok ki ağzına tükür.
Aa! Aa!
Hadi hadi hadi.
Orospu.
Aa!
Ne yapıyor Bekir?
Geldi beni aşağı attı bilerek.
Ciddi misin?
He, çaptı orada bekliyor.
Oha ya. Oğlum Mertcan ağzına tükürürüm zaten zor geçiyor. <laughs>
Müthişim müthiş.
Bekle lan senin üstüne öyle bir uçacağım ki. Mundar olacağım.
<laughs> Kendini
Mundar. Ya hadi oğlum hızlı gelsene ya.
Ben burayı checkpoint aldım ya, ben hep burada ışınlıyoruz ha.
Bu niye hızlı gelmiyor ya? Lan kaçıncı denememiz bu ya? Bu kaçıncı? Hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Bu defa oldu. Hadi.
Oba!
Ağzına yüzüne senin ha. Ha öyle düş aşağıya. <laughs>
Aa, geçtim lan.
Geçtin mi lan?
Aa!
Hmm.
Ya Mertcan tam ben de geçiyordum ya.
Aa, Emre Bey ya, Emre ya.
Ağzına tükürdü.
Aa, Emre Bey.
Terbiyesiz adam ya. Ah boku yedi. Ne demek?
<laughs>
Aa ben burada ters döndüm. Gel arabayı. Dur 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 dur.
Aa Bekir Bey geliyor. Gelemedi.
<laughs>
Oğlum hızlandırsaydın lan.
Şerefsiz adam bilerek bekliyor bizi orada.
Ya ağzına tükürdüğümün arabası. Şerefsiz misin ya?
Vaa.
Allah Allah. Ya abi sinir oluyorum. Bu nedir ya? Adam adam geçti bizde dalga geçiyor bir de ya.
<laughs>
<laughs> Hayret bir şey ya. Bu nasıl bir lükstür ya? Abi dursana lan dur.
Vaa. Oo.
<laughs> Ne yapıyor peki?
Üstümden geçti ya, üstümden geçti.
Hadi koçum bak hadi. Hadi koçum.
Yürü git lan.
Vaa.
Ağzına sıçtığımın arabası.
Vaa.
Oğlum bu olmuyor burada ya. Üstten gelsem üstten de gelemiyor. <laughs> Ya ağlamak istiyorum.
Ya hayır ya.
Şerefsiz araba, şerefsiz araba.
Ben niye birinciyim lan?
Orospu araba.
Ben birinciyim ha.
Mertcan.
<laughs>
<laughs> Sıçacağım ya. Oynamıyorum ya. Bir daha parkur markur oynamıyorum.
Dalga geçince böyle oluyor işte.
Oynamayacağım lan bundan sonra parkur markur. Siz oynayın.
Bekir Bey avans vermiş.
Eee götümü ye şimdi sen.
<laughs> Ya Mertcan öyle olursa
Ah burayı da geçtim tek seferde. Amına tövbe.
<laughs>
<laughs> Ya Bekir Bey ya.
ağzına sıçayım senin. Çık ya çık, kapat şunu kapat.
Ne?
Oynamıyorum.
Ne oldu lan?
Oynamıyorum ya.
Düdük.
Ya niye ya, ne güzel işte.
Yürü git, neresi güzel buranın ya.
Çok eğlenceli ya.
Başlarım böyle eğlencesine.
Düdük ne oldu düdük?
Ben mi eğleniyorum siz mi eğleniyorsunuz belli değil ya.
<laughs>
<laughs> Ben çıkıyorum.
Düdük Merço.
Ya Emre Bey, Emre Bey yemiyor mu ya?
Aa, birinci. Birinci. Beşa sen.
Aa sen de mi geldin geri buraya?
Ne lan daha birinci değil o. <laughs>
Ya oh iyi oldu Mertcan'a, yarasın. Ağzına sıçayım senin.
Yarası.
Ne güzel dalga geçiyordum ama ya.
Siz.
Bir de beni aşağı atıyordu şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Ya abi bu parkur nasıl bir parkur ya?
Benim moralim bozuldu.
<laughs>
La hemen de gelmiyor ya, beni sinirlendiriyor ya. Lan gelsene artık la.
Birinci sen hiç düşünmüyordun değil mi benim birinci olacağım?
Ya ben dedim kesin ben birinciyim.
Hadi abi hadi hadi hadi. Ah bitti bak hele, yenildik ya.
Aa, birinci.
Sinirim bozuldu.
Birinci.
Ya ben bunu saymıyorum.
Oo.
Neyse videoyu videoyu kapatıyorum ya. Başlarım böyle şey. Oynamıyorum.
<laughs>
Bugün yeterince sinirlendim, başka oynamıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ah.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Sizleri seviyorum. Bay bay. Sizin de ağzınıza tükürüm.
Ah.
Puh!
Ah.